Herkese merhabalar dostlar. Coin Vadisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere matrixport borsasından yirmi üç dolar değerinde ödülümüzü nasıl kazanabiliriz? Yapmamız gerekenler nelerdir? Bunları sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyelim. Hiçbir ayrıntıyı kaçırmayalım dostlar. Dedikten sonra çok da uzatmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle bir kripto para piyasasına şöyle bir göz atmak istiyorum. Çünkü Bitcoin yirmi bin doların altını gördü şu an an itibariyle. Videoyu çektiğim sıralarda yirmi binin altını gördük Bitcoin'de. on dokuz bin yüz lira, on dokuz bin lira kadar bir iniş yaptı. Dostlar piyasanın böyle olduğu durumlarda daha önce de söyledim sizlere. Al sat yapmamakta fayda var. Yani profesyonel bir trader değilseniz, destek ve direnç noktalarını bilip hareket edemiyorsanız bu piyasadan bu süreçte uzak durmanızı tavsiye ederim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, piyasa bu kadar kötüyken bu airdroplar gerçekten bizler için büyük fırsat. Çünkü arkadaşlar şu an kripto para piyasası ayı piyasasında. Şu dönemde kazanılan kriptolar, elde edilen dolarlar, elde edilen birikimler ayı sezonunda bizlere inanın çok büyük kar olarak dönecektir. O yüzden hiç moralinizi bozmadan, gerçekten ciddi söylüyorum, çok samimi söylüyorum. Moralinizi bozmadan böyle zamanlarda mümkün olduğunca para biriktirmeye, elinizdeki sermayenizi artırmaya çalışın. Bu yüzden bu airdroplar, yani anlattığımız, anlatacağımız airdroplar çok önemli. Bunlara katılıp elinizden geldiğince kazanç sağlamaya çalışın. Arkadaşlar böyle dönemlerde sermayenizi artırıp gerekirse kriptoya yatırıp boğa sezonlarında kriptonuzu satıp büyük kazançlar elde edebilirsiniz gerçekten. Dediğim gibi şu an Bitcoin gerçekten çok ciddi düşüşler yapıyor. Artık dip seviyelere geldi. Bakalım daha da iniş devam edecek mi? Çok dikkatli olun. Yani burası dibin dibi aslında. Fakat Bitcoin'de hiçbir zaman dibi kimse bilemez. Kripto paralarda dibi kimse bilemez. Daha fazla iniş olabilir. O yüzden çok dikkat edin. Ben alım satım yapıyorum. Tabi dediğim gibi destek dirençlere dikkat ederek alım satım yapmaya çalışıyorum. Onun dışında şu an için öyle yüklü bir alım yapmıyorum arkadaşlar. Beklemekte fayda var. Çünkü piyasa dediğim gibi bir düşüş trendinde, düşüşte hızlı bir şekilde devam ediyor. Şimdi anlatacağım projede Matrix, matrixport borsasının yaptığı airdrop. Çok güzel kazanç elde edebiliriz buradan. Ethereum'un bu kadar düştüğü bir piyasada bu matrixport bizim için büyük bir nimet diyebilirim. Bu yüzden zaten bunu anlatmak istedim ben sizlere arkadaşlar. Neyse lafı çok da uzatmadan haydi başlayalım arkadaşlar videomuza.
Arkadaşlar matrixport güzel bir etkinlik yapıyor. Bu aslında bayağıdır devam eden bir etkinlik. Fakat buraya e, yüksek yatırımlar gerekiyordu. O dönemlerde çok yüksek yatırım istediği için matrixport video çekmek istememiştim. Şimdi Ethereum'un da dediğim gibi piyasanın da düşüşüyle birlikte bu bizim için bir fırsat diye düşünüyorum ve değerlendirmeliyiz. Herkesin değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar yapmanız gerekenleri basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar videonun altına bıraktığım referans linkine tıklayacaksınız. Bu sayfa sizi karşılayacak. Buradan siteye kaydınızı yapacaksınız. E-mail, telefon hangisiyle kaydını yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Herhangi birisi fark etmez. Mailden tavsiye ederim. Arkadaşlar buraya e-mailiniz, pasaport, şuradan get code diyeceksiniz. Mailinize gelen kodu doğrulayacaksınız. Burada zaten referans numaram olacak. Sign up diyeceksiniz ve siteye kaydınızı tamamlayacaksınız. Sonrasında arkadaşlar buraya kayıt yaptıktan sonra sizi de zaten yönlendirecek. Telefondan devam etmeniz gerekecek. Ben de sizlere şimdi telefondan anlatıma devam edeceğim.
Arkadaşlar uygulamamızı indirdik. Girişimizi yaptık. Şimdi ilk girdiğiniz zaman yapmanız gerekenleri hemen hızlıca anlatalım. Alt bölümde arkadaşlar insan silüetini görüyorsunuz. Buna tıkladığınız zaman buradan verification kısmı var. Burada arkadaşlar kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Öncelikle kimliğinizin ön ve arkasının fotoğrafını yükleyeceksiniz. Sonrasında burada selfie yükleme bölümü var. Orayı yapacaksınız. bir ve iki yapmanız yeterli. Üçüncüsüne gerek yok arkadaşlar. Ben yaptım ama dediğim gibi burada üçüncüsüne gerek yok.
bir ve iki yapmanız durumunda hesabınız onaylanmış olacaktır. Üçüncüsüne gerek olmayacak. Arkadaşlar hesabınızı onayladıktan sonra yapmanız gereken hemen şöyle geri geliyoruz. Buraya para yüklemeniz gerekecek. Dostlar burada yapmamız gereken öncelikle şunu belirtelim. Hemen şuradan Go On'u göstereyim ben sizlere. Yukarıdaki Go On kısmına tıkladım. Ve bu bölüm geliyor arkadaşlar. Şimdi bir dolar yukarıdaki kısımdan kazanacağız. yirmi dolar da buradan kazanmış olacağız. Şimdi şu yirmi dolarlık kısmına continue diyorum ben. Öncelikle size bir kampanyadan kısaca bahsedeyim. Mantıklı olan hangisi ise siz de onun yatırımını yapabilirsiniz kendinizce. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir risk var. Şimdi bizim burada yapmamız gereken en mantıklısı ben araştırdım. Burada sekiz günlük Ethereum yaklaşık bir yüz yüz on dolarlık bir Ethereum kitlemesi yapacağız. Ethereum'u burada sekiz günlüğüne yani bir haftalığına kitleyeceğiz. Bu bir haftalık süreçte Ethereum düştüğü zaman sizin coin'iniz de biraz düşmüş olacak. Fakat piyasadan zaten bahsettim. Piyasa gerçekten dipte. Yani Ethereum buradan artık ne kadar düşebilir orasını bilmiyorum. Benim düşüncem aksine buradan artık bir yükseliş az da olsa olacaktır. E, bu yani hafif de olsa böyle bir riski var Ethereum kitlemeniz durumunda.
Yok arkadaşlar, ben bu riski almak istemiyorum diyenler varsa aranızda buraya üç yüz U S D T veya üç yüz U S D C göndererek yine aynı şekilde sekiz günlüğüne kitleyerek bu ödüllerden yararlanabilir. Burada zaten görebiliyorsunuz hangi coinleri ne kadar kitlemeniz gerektiğini. Hepsi zaten sekiz günlük arkadaşlar. Ee, mesela dört buçuk Litecoin atabilirsiniz. sıfır nokta bir Ethereum, otuz dot, üç bin yedi yüz elli Doge gibi. Buraya hangisi mantıklı geliyorsa, elinizde boşta olan coin varsa bu şekilde dot başka bir yerde mesela boşta duruyorsa burada bir haftalık sekiz günlük kitleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen, e, buraya yatırımı nasıl yapacaksınız onu anlatayım arkadaşlar. Şöyle ana sayfaya gelelim. Şurada wallet kısmı var arkadaşlar. E, ben buraya Tether gönderdim. Artık sizler de ne göndermek isterseniz onu buraya atabilirsiniz. Arkadaşlar Tether kısmına girdikten sonra buradan deposit kısmını seçiyorsunuz alt kısımdan. Zaten burada size adresi veriyor. Bu adresi kopyalayıp göndermek istediğiniz yerden yapıştırıp buraya gönderebilirsiniz. Yine F T X'i size tavsiye ederim. Oradan kesintisiz bir şekilde buraya U S D C, U S D T gönderebilirsiniz arkadaşlar. Tether'imizi buraya gönderdik. Gördüğünüz gibi ben yüz on beş dolarlık bir Tether gönderdim buraya. Şimdi ne yapacağız dostlar? Şimdi arkadaşlar buraya Tether'imizi attık. Bunu Ethereum'a çevirmemiz gerekecek. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen şuradan wallet kısmına giriyoruz. Buradan arkadaşlar swap kısmı var. Swap'a tıklıyoruz. Elimde bulunan bütün U S D'yi seçiyorum arkadaşlar. yüz on beş dolarlık bir U S D T var benim. Alt kısımdan da Ethereum'u seçiyorum. Hemen şuradan Ethereum'u seçelim arkadaşlar. Maksimum dediğim zaman arkadaşlar sıfır nokta on bir değerinde bir Ethereum veriyor. İsterseniz siz buraya tam, e, tutarını atıp sıfır nokta bir olarak, şu an zaten Ethereum bayağı bir düşmüş anlaşılan, düşmeye de devam ediyor arkadaşlar. Şu an için gördüğünüz gibi yüz yüz bir dolarlık bir U S D C, U S D T sizin burada yapmanız gereken yatırım şartını karşılayan Ethereum miktarını karşılamış oluyor. Arkadaşlar siz riske atmayın. Burada ben mesela burada yüz on beş dolarlık bir gönderim yaptım. Hepsini göndereceğim. Yani hepsini çevireceğim. Buradan maksimum yapıyorum. Ve aşağıdan kutucuğu işaretliyorum. Kabul ediyorum. Confirm diyorum. Bu arada burada herhangi bir kesinti olmuyor dostlar. Bunu da söylemiş olalım. Herhangi bir fee ücreti kesintisi bulunmamakta. Arkadaşlar elimizdeki coinleri Ethereum'a çevirdik. Burada gözüküyor zaten. Şimdi yapmanız gerekenler nedir? Hemen şu invest kısmına tıklıyoruz. Yukarıdan Go on'a tıklıyoruz. Buradan dostlar hemen şu kısımda continue diyoruz. Burada yine aynı şekilde Ethereum'u seçiyoruz. Deposit now diyoruz. sekiz günde burada Ethereum'larımızı kilitleyeceğiz arkadaşlar. Yukarıdan maksimum seçiyorum. Aşağıdaki kutucuğu seçip onaylıyorum ve confirm to buy diyorum. Tekrardan seçiyorum arkadaşlar.
İşlemimiz başarılı olmuş oluyor. Arkadaşlar burada zaten görüyorsunuz. Bugün ayın kaçı? on sekizinde biz Ethereum'larımızı kilitledik. sekiz gün bekleyeceğiz. sekiz gün sonrasında burada yirmi bir yirmi üç dolar artık neyse karımızı çekip çıkabiliriz. Hemen şuradan da göstereyim.
Arkadaşlar ana sayfaya da girdiğimiz zaman zaten şurada invest kısmına basıp şöyle göstereyim. Invest'e bastığımız zaman yukarıda görüyorsunuz bir aktif şeklinde yazıyor zaten. Buna check dediğimiz zaman bu kısımdan arkadaşlar fixed income'ı basıyoruz. Evet, ne zaman bittiğini de zaten burada gösteriyor sizlere arkadaşlar. altıncı ayın yirmi altısı saat yedide kilitlerimiz açılacak. Ödüllerimizle beraber bütün cüzdanımızda bulunan parayı tekrar istediğimiz yere çekimini sağlayabileceğiz. Zaten nasıl çekimi yapacağınızı da bahsettim. İstediğiniz herhangi bir coin'e çevirip swap yapıp herhangi bir cüzdanınıza çekimi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde bunları değerlendirmekte gerçekten fayda var. Piyasanın hele ki şu bu kadar kötü olduğu bir dönemde bunları mümkün mertebe değerlendirelim dostlar. Bizlere bir can suyu, can simidi olacaktır bunlar. Arkadaşlar anlatacaklarım bu videoda bu kadar. Sormak istediğiniz soruları yine Telegram grubumuza gelerek ya da videomuzun alt kısmına yorumlarınızı bırakarak sorularınızı sorarak bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Yapmanız gerekenler gerçekten basit. sekiz günlüğüne burada sadece Ethereum kilitleyeceğiz. Ethereum'da gerçekten düşmüşken hepiniz bu fırsatı değerlendirin dostlar. Arkadaşlar unutmadan referans sisteminden de bahsedeyim. Burada referans olduğunuz her kişi başına yirmi dolar aynı şekilde kazanç sağlayabiliyorsunuz. Tabi bu işlemleri yapmak şartıyla. Referansınız da aynı şekilde buraya Ethereum'unu atıp sekiz günlüğüne kitlerse hem o hem siz yirmişer dolar, yirmi üçer dolar hatta yaklaşık kazanmış oluyorsunuz. Bunu da değerlendirmenizde fayda var. Ailenizden kim varsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten yirmi dolar az bir para değil. Hele de Türkiye şartlarında. yirmi dolar annenize, yirmi dolar size geldiğini düşünün. kırk dolarlık bir kar burada sizlere gelmiş olacaktır. Bunu da değerlendirmeyi unutmayın diyelim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.